Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere Barbie'lere yaptığım eşyaları göstereceğim. Evet, başlayalım. İlk olarak şöyle bir kutum var. Açalım. Evet, şöyle Barbie evi. Gördüğünüz gibi eşyaları da bunlar. Eşyalarını açalım. Evet, iki tane şöyle masa, yatak, iki adet kırmızı koltuk. Evet, evimizi kurduk. Aşağısı da şöyle. Evet, çok güzel. Şurada da araba ve bisiklet var. Evet, bu kutumuza geçelim. Evet, saç düzleştirici. Bu da prize takılan aparat. Evet, şimdi diğerlerine bak. Bir adet Adidas poşeti. İçinde şöyle çantamız var. Sıkılıyor. Bir adet gratis poşeti. Nivea'nın canlandırıcı temizleme jeli. Dibam için göstereyim. Böyle. Bu da dibam. Böyle içi. Bir adet ojemiz var. Yine bir dibam. Şöyle. Ve son olarak da bir adet daha dibam. İçinde böyle. Evet, şimdi diğer poşetlere geçelim. Evet, bir tane real poşeti. Coco Pops'umuz var. İçini göstereyim. Böyle. Bir tane Coca-Cola'mız var. Fuisti. Kinder sürpriz yumurta. Bir tane de form. İçini göstereyim. Şöyle. Evet, Faber-Castell poşetine geçelim. Sticker. İçindekiler çıkabiliyor. Kalemlik. Boy boy defterler. Boya kalemleri. Cetvel. Ve son olarak da silgi. Evet, armağan poşetine geçelim. Bir adet Kalio. Bir adet Kalio'nun arkadaşı. Bir adet de Kalio'nun kardeşi Rosie. Evet, Adidas poşetimize geçelim. Ayakkabı kutusu. Evet, şöyle ayakkabımız var. Evet. Bir adet gazete. Şöyle. Böyle. Bir adet örgü ipi.
2 adet örgü şişi. Bu ipten örülmüş bir parça. Su şişesi. Flüt. Şöyle. Ve flütümüzün kabı. İp. Evet, şöyle örgü şişleri ve yine örülmüş, bu ipten örülmüş bir parça. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Bunları yapmamı istiyorsanız yoruma yazınız. Görüşmek üzere.